Buyursunlar.
Burası neresi?
Hmm, bize göre bir yer işte.
Çok büyük bir yer galiba.
Nereden anladın?
Kapının parmaklıklarından.
Abi ben ateşi yakıp çorbanın suyunu koyayım. Bu taraftan gel, korkma. Rahat yürü. Otur şuraya. İsmin ne senin?
Gül, sizinkiler?
Benimki Murat.
Murat! Murat! Murat!
Gül.
Murat'ım!
Gülüm.
Deli, beni bırakıp gidecek miydin? Geçen sefer yaptığın çocukluk yetmedi mi?
Gül, biz artık sana...
Sus! Ne ehemmiyeti var? Bırak geçmişi artık.
Muhterem Nur tabii ilk Türk divalarından, işte o Cahide Sonku, Sezer Sezin, Çolpan İlhan gibi kuşağın hemen arkasından gelmiş ve Yeşilçam'ın kraliçesi olmuş bir sanatçı. Onu en çok tabii Üç Arkadaş filminde hatırlıyoruz. O kör genç kız rolünü böyle muhteşem profilini de gayet iyi kullanarak bütün mahalleyi, yalnız üç arkadaşı değil, bütün mahalleyi kendisine aşık eden bir kör, özürlü genç kız rolünü öylesine bir sadelikle oynadı ki hepimizin yüreğinde yer etti. Ona çok şey borçluyuz.
İlk gittiğim zaman film şirketine, aman beni aldılar, resimlere bakıyor böyle bir kameranın arkasından. Dedi Kali dedi, bunun dedi burnu ne kadar güzel dedi. Bilmiyorum, herkes ağlıyordu beni gören. Sokakta gören bile ağlıyordu nedense. Sarılıyorlardı, Zeynep diyorlardı. Zeynep'in intikamını oynadım. Ee, işte Zeynep'in gözyaşları veyahut da Zeynep, Yedi, Yedi Köy'ün Zeynep'i. Adım Zeynep kaldı. En çok film çeviren bendim yani. Günde iki filme gidiyordum. Öğlene kadar bir, işte saat üçe kadar bir firmada çalışıyordum. Oradan çıkıyordum, başka yere gidiyordum. Akşam dokuza kadar çalışıyordum. Yani böyle olmasam, rahatsız olmasam gene sinemayı tercih ederim. Para için değil. E, mesleğimi sevdiğim için çok seviyordum. Yani çocukken annemlerle sinemaya gidiyorduk. Bu sinema sevgisi oradan başladı. Yani ben hep böyle sinemada oynamak istiyordum. Oynadım ve bırakmak hiç istemedim ama kurallar değişti. Sinema değişti. Ödül almak şahane bir şey tabii. Orada artık heyecandan belki düşebilirim. Ne söyleyeceğimi de bilemiyorum vallahi. Beni hatırlamış olması, olmanız beni sevindirdi. Çok sevindirdi. Kadın yönetmenlerimiz, kadın Senaristlerimiz çok çok güzel. Eskiye nazaran harikalar yaratıyorlar. Kızlarımız çok güzel oynuyor. Hepsine başarılar diliyorum. Sağlam olsaydım bir de ben oynardım.
Aşkın alevse hasretin bir kor, senin yokluğunu kalbime sor. Dünyaya seninle gelmiş gibiyim, sensiz yaşamayı düşünmek çok zor.